Arkadaşlar merhabalar. Tren Magazin'e hoş geldiniz. Yasak Elma ile ilgili bir haber var. Yasak Elma Ender diziden ayrılıyorum diye sosyal medyada bir çalkalanma oldu. Şevval Sam diziden çıkıyor mu soruları gündeme düştü. Herkes tarafından yoğun ilgiyle izlenen Yasak Elma dizisinde Ender karakterini oynayan Şevval Sam diziden çıkıyor soruları gündeme geldi. Yasak Elma Ender diziden ayrılıyor mu gerçekten? Şevval Sam diziden çıkıyor mu? Bu soruların cevabını arıyoruz. Yasak Elma Ender diziden mi ayrılıyor soruları gündeme gelince Yasak Elma dizisinde Ender karakterini canlandıran Şevval Sam diziden ayrılacağının sinyallerini verdi. Güzel sanatçı Şevval Sam dizi çekimlerinden dolayı çok fazla sahne programı yapamıyordu. 5 yıl boyunca çok yorulan Sam son gelen haberlere göre diziden ayrılıyor. Ve önümüzdeki dönemde kalbini çalacak bir proje çıkmazsa müziğe ağırlık verecek haberini verdi sevgili dostlar. Yani kısacası Şevval Sam artık bir de biliyorsunuz onun bir de müzik yönü var. Ayrıca müzisyen, şarkıcı, o yöne artık ağırlık verecekmiş. Bu da Yasak Elma dizisini sevenlere artık iyi mi kötü mü bir haber. Başka bir haberde görüşmek üzere.